Herkese selam. Köyden ayrılacağımız için biz de son kez misafirlerimizi ağırlamak istedik. Burada çok güzel vakitler geçirdik birlikte. Komşularımızı da çok sevdik. Onlar da bizi çok sevdi. Bize teyze, amca, anne, baba oldular yeri geldi. İyi ki de iyi insanlar var. Evde pek fazla malzemem de kalmadığı için elde olanlarla bir şey yapmak istedim. Eşimle birlikte dolma girişimine girdik. Sonrasında ona bıraktım. Ben diğer işlere geçtim. Daha doğrusu geçemedim. Bir şekilde öyle birazcık oyalanmış olabilirim. Dolmanın yanına patatesli kek ve yoğurtlu salata yapmak istedim. Yani bunlar vardı. Bunlar olsun dedim sonuçta. Her zaman zaten güzel ağırlıyorum. Bu sefer de birazcık böyle yemek tarzı gibi oldu. Nerede olursak olalım onlar da bizi anacaktır. Bunu biliyorum. Bizler de her zaman onları anacağız. Şimdi ne diyeceğimi bilemedim. Bütün sakarlıklar beni buluyor bu arada. Yani bu işleri yapana kadar bir sürü şey döküldü. Sonra böyle size biraz dışarıya gösteriyorum. Ahmet Bey burada semaveri yakıyor. Gerçekten çok güzel oluyor çayı. Bu manzarayı elbette ki özleyeceğim. Biliyorum özleyeceğim. Çok güzel günlerimiz geçti. Evet, zor günlerimiz de geçti. Ama olsun, elhamdülillah diyorum. Yani buraya dönüp baktığımda, Instagram'a girdiğimde çok güzel anılar görmüş olacağım ve çok mutluyum bu yüzden. Zaten bu hesabımızı da buradayken açtığımız için bizim için çok büyük bir artık anlamı var. İyi ki de böyle bir güzel bir yolculuğa çıkmışız ve sizler de bizimlesiniz. Çok teşekkür ediyorum burada. Hepinize böyle bir akşam oldu.